Herkese merhabalar. Ben Doç. Dr. Serkan Ünal. Kanalımda ekonomi, borsa ve yatırım hakkında videolar paylaşıyorum. Bu videoda da sizlere Borsa İstanbul'da son dönemde yaşanan yükselişi ve bu yükseliş sonucunda şirketler şu anda pahalı mı, ucuz mu? Bunun analizini paylaşmaya çalışacağım. Bu videoyu 6 Aralık 2022'de çekiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Biliyorsunuz özellikle 2021 Ekim'den sonra borsa ciddi bir yükseliş trendi izledik. 2021 Aralık'ta bir düzeltme geldi. Fakat 2022'de bu yükseliş devam etti ve özellikle 2022 Temmuz'undan Aralık'ına kadar çok hızlı bir yükseliş trendi yaşadık. Ve şirketler %150, %200 gibi ortalamada ciddi değer artışları yaşadı. Peki bu değer artışları sonucunda acaba şirketler pahalı hale geldi mi, gelmedi mi? Bence bunu anlamanın en iyi yolu şirketlerin piyasa değerinin gelişimi ile satışların gelişimine bakmak. Bazı analizlerde karlılıktaki gelişimle bu analiz yapılıyor ama karlılık biliyorsunuz geçici ve özellikle enflasyon nedeniyle ve muhasebesel bazı koşullar nedeniyle kar olduğundan yüksek görünebiliyor. Ama satışlara dayanırsak çok daha güçlü bir göstergemiz olur. Çünkü enflasyon Türkiye'de hep devam eden bir şey olduğundan ki enflasyon dursa bile satışların düşmesini beklemeyiz. O halde satışlara dayanarak yaptığımız bir analiz çok daha güçlü olacaktır. Tabi burada şirket bazlı satışlarda düşme görebiliriz. Mesela petrol düşerse Tüpraş'ın satışları düşebilir. Ya da çelik fiyatları düşerse Ereğli'nin satışları düşebilir. Fakat genel olarak Borsa İstanbul'a baktığımızda satışların düşmesini kolay kolay beklemeyiz. Tabi dönemsel ekonomik şoklar haricinde konuşuyorum. Burada da gördüğünüz grafikte 2021'in ilk 3 çeyreği ile 2022'nin ilk 3 çeyreğinde satışlar ne kadar artmış buna baktım. Ve bu analizi yaparken holdingleri ve finans şirketlerini analizden ayırdım. Ve hem medyan hem ortalama değerlere baktım. Çünkü ortalamada eğer bir şirket satışlarını böyle 10 kat 20 kat arttırdıysa ortalamayı bozabiliyor. Ama biz buradaki amacımız borsanın geneline bakmak. Borsanın geneline baktığımızda da şunu görüyoruz. Medyan değer olarak borsadaki herhangi bir şirket geçen yıla göre ilk 3 çeyrekte satışlarını %128 artırmış. Yani ciddi bir artış var. Bu TÜFE değerinin de çok çok üstünde bir artış açıkçası. Tabii üfe'ye bakarsak üfe'nin altında, TÜFE'nin üstünde bir artıştan söz ediyoruz.
Peki son bir yılda şirketlerin piyasa değeri ne kadar arttı diye bakarsak bu da en soldaki çubuklar. Ortalamada %173, medyan değer olarak ise %124 ki medyan değer burada daha doğru bir değer. Ve bunun satışlardaki artışla paralel olduğunu görüyoruz. Yani aslında son bir yılda borsa ciddi anlamda pahalandı diyemeyiz. Satışlardaki artışla paralel bir artış yaşamış. Ama tabii 2021'de hatırlarsanız özellikle Ekim ayında ciddi bir borsa rallisi görmüştük. Peşine dolar rallisi görmüştük. Zaten enflasyondaki artış da birazcık o dönemdeki hareketlerden kaynaklandı. O yüzden baz tarihimizi 11 Ekim 2021'e taşırsak, yani bu analiz 4 Aralık itibariyle yapılmış. Yani 13-14 aylık bir zaman dilimine bakarsak borsadaki medyan artış %165. Yani satışlardaki artıştan bir miktar daha fazla piyasa değeri artışı yaşanmış. O yüzden yani borsa ucuz kesinlikle diyemeyiz. Ama satışlardaki artışla paralel, hatta satışlardan biraz daha yüksek bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir yıl önceye göre borsa şu anda birazcık daha pahalı ama çok pahalı diyemeyiz. Tabii bu medyan değerler. Fakat bazı şirketleri görüyoruz 10 kat, 20 kat arttıysa tabii ki bu satışlardaki artışla açıklanamaz ve hali hazırda para bolluğu da düşünülürse bazı şirketlerde ciddi balon oluşumları olduğu çok aşikar. Sosyal medyadaki ya da televizyonlardaki birçok analizi dinlediğimde şu söyleniyor. İşte bankalar çok ucuz, inanılmaz kar ediyorlar. Bu karlılıkta bu piyasa değerleri sudan ucuz. Dünyanın en ucuz borsası Türk borsası gibi. Acaba bu ifadeler doğru mu? Biraz da bunun üzerinde durmak istiyorum. Mesela Garanti Bankası'nı ele alalım. 2021 Aralık sonu itibariyle Garanti Bankası'nın öz kaynakları 79 milyar TL'ymiş. 2022 3. çeyrek sonunda bu değer 132 milyar TL'ye çıkmış. Tabii bankaların sermayesi Türk lirası olduğu için asıl bakmamız gereken değer bu öz kaynaklar. Çünkü eğer bir enflasyon varsa bankaların öz kaynakları direkt eriyor. Aynı durum bir sanayi şirketi için geçerli değil. Çünkü bir fabrikanız var, arsanız var, binanız var. Yeniden değerleme yapmıyorsunuz. Aynı defter değerinde kalıyor ama enflasyonla aslında bunlar reelde, gerçekte değerleniyor. Sadece kağıda yansımıyor. Bankalarda ise tam tersi bir durum var. Öz kaynaklar enflasyon nedeniyle artıyor. Bu nedenle çok ciddi kar raporluyorlar. Ama bu bir reelde büyümeye işaret etmiyor. Mesela Garanti Bankası 2022'nin ilk 3 çeyreğinde 39 milyar TL kar yazmış ki bu çok ciddi bir kar olarak raporlanıyor.
Aynı dönemde öz kaynakları %66 artmış. Peki üfe ne kadar artmış? %82. TÜFE ne kadar artmış? %52. Eğer üfe ile kıyaslarsak aslında Garanti Bankası'nın öz kaynakları azalmış. TÜFE ile kıyaslarsak %9.1 oranında artmış ve normalde raporlanan FK 2.55. Eğer üfe'ye göre FK hesaplasaydık hesaplayamayacaktık çünkü zarar ediyor. TÜFE'ye göre hesaplasaydık da 9.8 FK hesaplayacaktık. Yani Türkiye gibi enflasyonun %80 olduğu bir ülke ile diğer ülkelerin enflasyonun çok daha düşük olduğu diğer ülkelerin bankalarının FK'larını kıyaslamak doğru olmayacaktır. Eğer enflasyon muhasebesi uygulasaydık doğru olurdu. Tabii bu karın da gerçek kar olduğunu söyleyenler bile var. Ama şunu düşünmemiz lazım. Mesela cebimizde bir 100 TL olduğunu düşünelim. Eğer 2002 yılında biz bu 100 TL ile 80 dolar alıyorduk. Bugün 100 TL ile 5 dolar alıyoruz. Bankaların da bu şekilde bir reelde değer kaybı yaşadığını unutmamalıyız. Tabii bu tek başına bir gösterge değil. Belki gelecekte eğer enflasyon düşerse bankalar için de hayat kolaylaşacaktır. Tabii burada nelere bakmamız gerekir? Biraz bunlardan da bahsedeceğim ama ondan önce bir de piyasa değeri bölü defter değerinin oranının değişimine bakalım. Burada da mesela bence finansal şirketler için en önemli gösterge piyasa değeri bölü defter değeridir. Onun gelişimine baktığımızda bunu TradingView'den aldım. Farklı kaynaklarda farklı oranlar geçiyor ama genel olarak grafiğin gelişimi doğruyu gösterdiği için bu grafiği kullanıyorum. Oysa aslında şu anda Garanti Bankası'nın piyasa değeri bölü defter değeri oranı 0.82. Bir ara 0.44'lere kadar düşmüştü. Yani 2019-2021 aralığındaki 3 yılda bankalar çok daha, yani bugüne göre çok daha ucuz fiyatlanıyordu. Fakat bugün artık 2018'den önceki değerlemelere dönmüş durumda. 2002'de 2006-2007 civarı bundan çok daha pahalıydı, doğru, ama o zaman enflasyon yoktu. Fakat günümüzde %80 civarında enflasyon varken ve bankalarda bir sürü belirsizlik varken piyasa değeri bölü defter değerinin de herhalde çok yüksek olmasını beklememeliyiz. Kaldı ki geçmiş 3 yıla kıyasla neredeyse 2 kat bir primli işlem gördüğünden bahsediyoruz. Peki bankalar neden defter değerlerine göre iskontolu işlem görüyor ve bunu hak ediyorlar mı? İsterseniz bunu birazcık konuşalım. Şimdi bankaların ellerinde biliyorsunuz tahviller var.
Bu tahvillerde TÜFE endeksi tahviller var, 10 yıl vadeli hazine tahvilleri var, farklı farklı varlıklar var. Son dönemde, son aylarda ya da son yılda bu faizler ciddi anlamda düştüğü için bankalar bu tahvillerden ciddi anlamda kar yazdılar. Çünkü bir tahvilin yapısı şöyledir. Eğer faiz düşüyorsa o tahvilin değeri artar. Şu anda TÜFE endeksi tahviller bildiğim kadarıyla negatif faiz. 10 yıl vadeli tahvillerin faizi çok ciddi anlamda düşmüş durumda. Çünkü devlet ya da düzenleyici otorite bankaları bu tahvilleri almaya yönlendiriyor, zorluyor. Zorlayınca da faizler düşüyor. Fakat ileride devlet para politikasını değiştirir ve faizleri artırırsa gerek TÜFE endeksi tahvillerden gerek uzun vadeli tahvillerden bütün bankalar, yani bütün değil ama bu tahvilleri elinde bulunduran bankalar zarar edecekler ve ciddi anlamda zarar edecekler. Bir diğer konu, eğer faiz artışı yaşanırsa bankaların verdiği kredilerde takibe düşme oranı kesinlikle artacaktır. Günümüzde, yani mevcut şartlarda baktığımızda bir para bolluğu var. Belli sıkıntı çıkarıyorlar, doğru, belki kredi almakta özel sorunlar yaşanabilir ama genel olarak baktığımızda özellikle KOBİ'leri devletin ciddi anlamda desteklemeye çalıştığını biliyoruz ve faizler bu kadar düşükken de şirketlerin borçlarını ödeme sorunu yaşama olasılığı çok daha düşük. Ama ne zaman ki faizler artar, o zaman ne olacak? Hem borç bulmak zorlaşacak hem de o borcun faizini ödemek zorlaşacak. Çünkü faizler arttığında ekonomide birazcık yavaşlama trendi başlar. Şirketlerin satışları düşer, kar marjları düşer ve bununla birlikte finansal giderler de artınca ne olacak? Faaliyet karı finansal gideri bazı şirketlerde karşılamıyor hale gelecek. Bu da takibe düşen kredileri artıracaktır. Bir diğer bankaları tehdit eden konu ise enflasyonun ciddi anlamda devam etmesi. Eğer %70, %80 dozajında mesela enflasyon devam ederse bankalar %40, %50 öz kaynak karlılığına sahip olsalar bile bugünkü gibi aslında zamanla varlıkları ciddi anlamda eriyecektir. Çünkü yıldan yıla, yıldan yıla mesela enflasyon %80 iken paranızı %50 vadeli mevduata yatırdığınızı düşünün. Belki faiz aldığınızı zannedersiniz ama ana paranız hızla eriyordur. Bunu bankalar yaşayabilir eğer enflasyon devam ederse. Tabii eğer enflasyon devam etti ve bankalar piyasadaki mevcut pazar paylarını korumak istediler. O zaman ne yapmaları gerekecek? Bedelli sermaye artışına gitmek zorunda kalabilirler. Mesela 2018'de biliyorsunuz yine bir döviz şoku yaşamıştık. Sonra faizler artırılmıştı. 2019'da Akbank ve Yapı Kredi bedelli sermaye artışı yapmak zorunda kalmıştı. Benzeri bir durum yaşanabilir mi? Böyle bir olasılık var maalesef.
Peki tabii bunlar riskler. Fakat bankaların belki piyasa değerini destekleyen faktörler de muhakkak ki var. Bunlardan biri, eğer enflasyon gelecekte düşerse ve biliyorsunuz özellikle 2002'den sonraki dönemde bankalar çok yüksek öz kaynak karlılığına sahip olmuşlardı. Aynı dönemde enflasyon da kontrol altındaydı ve ciddi anlamda, reel anlamda büyümüşlerdi. Eğer öyle bir senaryoyla karşılaşırsak bankaların belli bir potansiyeli de var. Yani sadece negatif bir resim yok, pozitif bir resim de yaşanabilir. Fakat bunları birleştirmemiz lazım. Ve genel olarak da değerlendirme yaparsak bankalar en azından geçmiş 2 yıl önceye göre şu anda kesinlikle çok daha pahalı ve FK'ya bakıp bankalara ucuz demenin hiçbir anlamı yok. Dilerseniz şimdi biraz da bankalar dışındaki şirketlerden konuşalım. Çünkü genel olarak hep FK'ya atıfta bulunuluyor ve FK'ya atıfta bulunarak borsa ucuz ya da pahalı yorumları yapılıyor. Ve FK'lara da baktığımızda 2, 3 çok ilginç FK değerleri görüyoruz. Aslında bana sorarsanız normalde bir şirket reelde iyi kar ediyorsa 10 FK uygundur. Çünkü eğer 10 FK'lı bir şirket alıyorsak %10 getiri vaat ediyordur ki bu birçok farklı sermaye piyasası aracına baktığımızda iyi bir getiri oranıdır. Fakat günümüzde 3 FK'lar, 5 FK'lar görüyoruz. Neden bunları görüyoruz? Ya da bunlar ucuzluğa işaret ediyor mu? Şimdi bunu cevaplamaya çalışalım. Burada bankalar, finansal şirketler ve holdingler haricindeki şirketlerin net kar marjlarındaki değişimi görüyoruz. Bunların her biri medyan değerler. Yani ortanca bir şirketin net kar marjı nasıl gelişmiş onu gösteriyor grafik. Ve gördüğünüz gibi aslında 2010 ile 2021 arası oldukça standart bir şekilde gitmiş. Yaklaşık %4 mertebesinde. 2021'de enflasyon bir anda atlayınca ve enflasyon muhasebesi de uygulamadığımız için bir kar marjı artışı olmuş. 2022'de bu iyice artmış. Peki bu neden artıyor diye sorarsınız. Aslında bunun nedeni şu. Şirketler bir ürünü 50 liraya alıyorlar. Sonra enflasyon nedeniyle fiyatlar artınca bunu 100 liraya satıyorlar. Ve 50 lira kar etmiş gibi görünüyorlar. Oysa aynı ürünü tekrar yerine koymak isteseler 90 liraya alabilecekler. Aslında gerçekte karları 10 lira. Fakat 50 lira kar raporlamak zorunda kalıyorlar. 50 lira kar raporlayınca da ne oluyor? Kurumlar vergisi veriyorlar %20 civarında. 10 lira da gereksiz yere vergi vermiş oluyorlar. Ve bir sonraki sefere yine enflasyon devam ederse sürekli aldıkları stokları daha pahalı satıp daha pahalı yerine koyarlarsa ne olacak? Haliyle aslında öz kaynakları eriyecek ya da gereksiz yere gerçekte olmayan karları raporlamış olacaklar.
Burada da işte kar marjlarının gelişimine baktığımızda normalde %4 olan net kar marjı %11'e kadar çıkmış. Eğer enflasyon muhasebesi uygulansaydı bu karı görmeyecektik. Belki yine %3, %4 gibi bir kar görecektik. Belki daha da düşük görecektik. Eğer bizim bir işletmemiz varsa bizim elimizdeki ürünlerin fiyatının artması bize kar kazandırmaz. Bize kar kazandıran şey ucuza alıp pahalı satmamız, o aradaki marjdan para kazanmamızdır. Mesela bir yıl önce ben market işletmeye başladım. Depoyu doldurdum. Bugün yine depom dolu. Bir sürü ürün aldım, sattım. Eğer ben aynı depoya sahipsem, aynı ürünlere sahipsem ama yanında da cebime kar kalmışsa evime para götürebiliyorsam kar etmişimdir. Yok, ben hiç iş yapmasaydım da eğer aynı varlığa sahip olacaksam o zaman benim iş yapmamın da anlamı yoktur. Kısaca bu işin özeti budur. Böyle bakınca da neye bakmamız lazım? Acaba bu net kar marjları şirketlerin finansal durumlarını daha iyiye götürmüş mü? Burada da net borç bölü satışlar değerini görüyoruz. Tabii paranın değeri düştüğü için borcun artması doğal bir durumdur. Fakat net borç bölü satışlar olarak baktığımızda, çünkü satışlar da enflasyonla artıyor ve satışlar aslında bir şirketin ne kadar net borç taşıyabileceğini de gösteriyor. Orada bir azalma görmüyoruz. Yani şirketler belki çok kar ediyor gibi görünüyor ama net borçları satışları oranla daha da yüksek oranda artmış ve 2022'de bundan önceki bütün dönemlerden daha yüksek bir borçluluk oranına ulaşılmış. Net borcu hesaplarken de finansal borçlardan net nakiti çıkararak hesaplama yaptık. Ticari borçları eklemedik ki ticari borçlarda da ciddi bir artış olduğunu biliyoruz. Peki öz kaynaklar uyum sağlayabilmiş mi bu duruma? Eğer şirket gerçekten kar ediyorsa ya karı dağıtmalı ya öz kaynağı artırmalı. Buna da baktığımızda aslında satışlar bölü öz kaynaklar değerinin ciddi anlamda arttığını, yani öz kaynakların satışlar kadar artmadığını görüyoruz. Tabii bunun iki nedeni var. Nedenlerden biri duran varlıkların yeniden değerlenmemesi nedeniyle kağıt üstündeki öz kaynağın gerçek öz kaynaktan düşük görünmesi. Ama bir başka nedeni de ki net borçtaki artıştan da bunu gördük. Şirketlerin sermaye ihtiyacı doğması, kağıt üstünde kar raporladıkları halde reelde belki kar etmeyip hatta zarar etmeleri, ürün fiyatları arttıkça da öz kaynaklarını aynı oranda artıramamaları bunun nedenlerinden biri. Yani çok da olumlu bir durum yok. Yine stoklar bölü satışlara da baktığımızda stokların satışlardan daha hızlı geliştiği görünüyor. Tabii buradaki fiyat artışları belki önce stoklara yansımış olabilir, sonra satışlara yansımış olabilir. Bunu çok bilemiyoruz. Kısaca özetlemek gerekirse enflasyon nedeniyle şirketler yapay olarak kar raporluyorlar ve bu net kar marjlarının 3 kat artmış olması demek bizim FK'ları eğer 3 ile çarparsak doğru değeri bulacağımız anlamına gelir. Tabii her şirkette bunun etkisi farklıdır. Mesela marketlerde bunun etkisi son derece sınırlıdır ama diğer bazı şirketlerde de çok daha ciddi anlamda etkileyebilir. Fakat biz genelde burada borsanın genelini analiz ediyoruz. Şirket özelinde ayrıca çok detay bakılabilmeli. Kısaca ezber bir şekilde FK şudur, şirket uygundur demek doğru değil. Bunu anlatmış olduk. Genelde borsa hakkında birçok uzman ya da birçok sosyal medyada paylaşım yapan kişinin yaptığı şey nedir? İşte ben yükselmesini bekliyorum. Şöyle bir trend var. 5 günlük ortalama bu, 30 günlük ortalama bu. Aslında hayat tabii ki o kadar kolay değil. Yani gelecekte ne olacağını tahmin etmek hiç kolay değil. Herkes tahmin etmeye çalışıyor. Eğer bu bilinebilen bir şey olsaydı herhalde birileri bayağı bir köşeyi dönerdi. Ya da mesela biz gerçekten piyasayı tahmin edebiliyorsak ona göre kaldıraçlı işlem açarız. Kısa sürede çok zengin oluruz ve bu fikirleri de haliyle herhalde kimseyle paylaşmamayı tercih ederiz. Borsa özellikle Temmuz'dan sonra %100'ün üstünde arttı. Peki bu yükseliş sürebilir mi? Ne yapabilir? Bunu bilemiyoruz ama bilemesek de geçmişte benzeri örnekleri yaşadık. Mesela 2000'deki bir örneği verelim. 1999'da da ciddi bir rally yaşamıştık. Aslında o zaman da ekonomi çok iyi değildi. Yani ciddi ekonomik sorunlarla mücadele ediyorduk. Deprem yaşamıştık. Enflasyon yüksekti. Bankaların durumu çok iyi değildi ama %720 gibi çok ciddi bir rally yaşadık biz o zaman. Ve yüksek enflasyon olduğu halde ondan sonraki 4 yıl endeks yerinde kaldı. Hatta 2000'den 2001'e geçerken ciddi bir değer kaybı yaşandı. Ve burada %40'lı, %30, %20'li enflasyonlar olduğu halde ancak 4 yıl sonra nominal olarak bu değere erişmişiz ki aslında reel olarak baktığımızda 4 yıl sonra belki halen daha %50 eksideymişiz. Yani borsanın ne zaman nasıl hareket edebileceğini kestirmek ve bu çılgınlığın nereye varabileceğini tahmin etmek hiç ama hiç kolay değil. Genel olarak değerlendirdiğim gibi şu anda biz çılgın bir seviyedeyiz asla diyemeyiz. Piyasa değerlerindeki değişim satışlardaki değişimle paralel, ne pahalı ne ucuz diyebiliriz ya da bir yıl önceyle uyumlu diyebiliriz.
Fakat gelecekte yükselme trendi devam edebilir mi? Edebilir. Çok daha da edebilir. Düşüş de başlayabilir. Birçok farklı faktör var. Şimdi bunların bir bir eğilmeyeceğim. Portföy yönetimini nasıl yapabileceğimizi de aslında bir borsa eğitimi videomda, YouTube'daki videomda anlatmıştım. Eğer hiç borsaya girmediyseniz, yeni girmek istiyorsanız onunla ilgili stratejileri de aynı videoda paylaşmıştım. Burada kısaca borsa hareketlerinden, piyasa ucuz mu değil mi onu anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer borsa hakkında kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu videonun altına açıklamalar kısmına hem kitaplarımın hem de Fintables'taki eğitimlerin linkini bırakıyorum. İlginiz için teşekkür ederim.